Olmuyor.
Çok güzel. <laughs> Yaparlar böyle. Sırf şey vardı.
Emin misin?
Abi niye böyle bir efekt koydunuz? Şey gibi benim Saruhan RP'sindeki gibi böyle kafa bir yere büyüyor, küçülüyor.
<laughs> 3D kartlar vardı ya eskiden.
Niye 3D koydunuz abi?
Şöyle yapınca oynuyordu. Ulan Margot Robbie'yi 90'a mı koydunuz? Kan çıkması lazım. Ya bak kadın çok güzel kadın. Ben o kadar coşmam Margot Robbie'ye bu arada. Ama abi o kadar her yerde görüyorum ki kadını. Soğudum kadından.
Yüzü eskidi dediği şey işte o, aynen.
Evet aynen öyle.
Yüzü alışıyor insanlar. Yoksa kadın çok güzel bir kadın tabii.
Yeah. Yani çok da kötü değil ama Margot Robbie'den de iyi değil yani.
Ya değil evet. Anlaşılmıyor.
Hiçbir şey. Yani böyle güzel. Yok abi.
Yo Duru.
Bu dizilerdeki bu kötü kaynana. Kaynana değil, kötü gelinin şeyi.
Ya bak çok enteresan bir şey. Bunu önceden söyledim mi bilmiyorum ama Tom Cruise'un oynadığı The Last Samurai vardı ya. Orada onun gidip de aşık olduğu bir Japon kadın vardı.
Evet abi.
Kadın baktığın zaman böyle çok güzel bir kadın değil ama o kadar etkileniyorsun ki kadından.
Değil.
Aşırı hoş gelmeye başlıyor sana.
O nezaketi bir şeyleri falan.
Nezaket, davranış çok bütün şeyler yani. Bir anda bu kadını öyle hayal ettim hani o durulukta.
Bu Türk asıllı. Gülnazar. Aa, Türk asıllı. Tam dedim ama Türk. American Girl işte.
Tipik.
2016 şampiyonu. Tam böyle Gucci modeli.
Seksi kadın.
Evet.
Kadın hani böyle öyle bir hissiyatı var. Güzel. Benim bu yorumumu biliyorsun bu konularda. Ben hayır.
Sen abi korkmuşsun biraz.
Hayır oğlum benim o linçlendiğim videoda en az 10 tane Asyalı kadın için çok güzel demişim ve sen değil demişsin.
Ben linçlenmem gerekiyordu ama sen linçlendin.
Hayır linç diye değil. Hayır oğlum bir şey söyleyeceğim. Spesifik olarak biz bir önceki kadına da değil dediğimizde niye sorun olmuyordu amına koyayım?
Evet.
Asyalıları yorumlayınca oluyor.
İşte.
Ne alakası var?
Evet abi, evet.
Bu kadın benim gözümde güzel. Senin gözünde değil.
Bence o kadar değil.
84'e girer.
Ben nasıl bakıyorum biliyor musun? Asyalılar arasında çarpıcı bir özelliğinin olmasına bakıyorum.
Tamam işte.
Bence yoktu.
Ben de Asyalılarda duruluğa bakıyorum.
Anladım.
Çünkü çok fazla estetik dönüyor ya. Duruluk hissettiriyor ona. Bu arada Emma'yı geçtik.
Ben hiçbir zaman çok coşmadım.
Yani, evet.
Ama Harry Potter'ı da izlemedim yani. O da alakalıdır.
Yok. Çiğ kalmış diğerlerinin yanında. O yapma şu efekti. Julia.
Şey yapıyor karım.
Kadın güzel.
Güzel kadın.
Ama çok estetik var.
Evet, dudağını ne yapmış lan o dudağının,
Yok ana dudak attı bu kadının ama burası şeyi.
makyaj herhalde yani.
Ya ne bileyim.
Arı sokmuş.
Ariana Grande çok yetenekli kız ama Maltepe'de de olsa mesela böyle bir şey olmaz.
<laughs> Özge Yağız.
Abi Türkler her zaman kayırırız.
Evet.
Her zaman.
<laughs> Kayırmaca.
Kayırmaca dedim yani kadın zaten güzel de yani yorum yapmıyorum. Hatları güzel.
Çekici bir kadın.
Ya.
Yok.
Güzel yani.
Ya bu arada hepsi güzel yani.
Armani'nin global güzeli seçilmiş.
Evet. Biz de güzel. <laughs> Ne falan yapıyoruz <laughs> Orada <laughs> gidelim var ya.
Biz de şey yapıyoruz burada. Altımızda şort, üstümüzde ceketle. Gidelim ha.
Armani güzel olmuş. <laughs>
Kime benziyor bu kadın?
Bak doğal bir güzellik mesela. Çok nadir artık denk geldiğimiz böyle işte burnu hafif kemikli, gözleri orijinal, kaşı orijinal.
Evet. Öyle gözenekler de gözüküyor. Çok da.
Dişleri bile orijinal kızım mesela.
Evet.
Şimdi bu açıdan da yorumladığın zaman hadi göte geldik.
Abi. Tatlı kız. Ne olmuş lan buna?
Yok.
Hayır, 3 boyuttan mı anlamıyorum da burnu bir böyle gibi hani.
Yok. Abi bir kere çok kötü bir lensi var. Kirpikleri falan takma falan ama yok güzel. 71 değil.
Bu şeydeki kız değil mi ya?
Bana da tanıdık geldi yüzü.
Neydi? Gilmore Girls'taki kız değil mi bu? Sen oradan tanımıyorsundur da ben oradan tanıyorum. Gilmore Girls mu ne öyle bir şey vardı.
Bu arada bizim harbi Türkler güzel ya. Güzel kızlarımız var yani cidden.
Güzel güzel. Bizim Türk genetiğimiz güzel abi. Değil miydi? Lens mi?
Evet. Şimdi bak bu da tipik bir Amerika tipi ama bir ışıltısı var.
Sempatik, gülüşü güzel.
Sempatik de olduğu için o mesela ilk yorumladığımız Amerikalı kıza göre daha hoş bir görüntü yarattı.
Evet. Yani güzel kadın diyeceğim da bir de 5 kiloda makyaj da var ama onda.
Güzel kadın. Yok güzel kadın. Bir de şey yani böyle biraz bizde şey de var ya hani Türkan Şoray güzelliği dediğimiz şey var ya, o kaş göz şuraları boyanın dolu oluşu falan, kaşlar hafif yukarıda.
Evet.
Fena değil.
Düğün makyajı. Edit.
Ama bir doğal güzellik var burada, o belli ediyor kendini.
Güzel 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 var. Abi gülüş bence çok önemli.
Çok önemli. Değil.
Yok abi.
Yok.
<laughs> Ya.
<laughs> Yok.
Bir de altına oh my god yazmışlar.
<laughs> O be. Zevk meselesi. Yok.
Sen büyük linç yiyeceğim. Bunun büyük kitlesi var.
Ne yapayım oğlum amına koyayım, Allah Allah.
Çok güzel kadındı ya. <laughs>
<laughs> Ama iyiydi yine yani. <laughs> Çeviriyor sonra. Bak mesela bu diğer Asyalı kızlara göre daha evet farklı bir yüzü var.
Daha az estetik gibi.
Karakteristik bir yüzü var diyeyim. Yani böyle şey değil. Ovallikten ve estetikten copy paste'liği yok yani.
Evet. Yok yok.
Daha erkek hatları olabilir belki. Çok makyaj. Yorumlamak çok zor.
Evet abi. Bak yani dümdüz bir şey bu yapma ya.
American Girl.
Böyle bir şey yok arkadaşlar dünyada. Kimse böyle doğamaz. Yani yapma ve çok da iyi yapmamışlar gibi.
Evet. Biraz işte Barbie bebek dokunuşu işte. Küçücük bir burun.
Biraz değil, bayağı Barbie bebe full yani.
<laughs> Bayağı.
Atatürk kaşı yapmış kendini.
Bence güzel kadın.
Güzel kadın. Amazon kadını.
Torniki.
Güzel. Lensler çok kötü.
İyi bir kız. Güzel, hoş bir kız.
Minyon tip. Bak güzel kadın.
Güzel kız. Ama şu harbi efekti yazalım altına, yazım atmışsınlar.
Güzel kız.
Güzel kız.
Bayağı güzel.
Rebecca Patricia Armstrong. Armstrong.
Tam böyle zengin adamın kızı.
Bak çok güzel kız.
Güzel kız. Doğal, full doğal.
Doğal.
Diyormuşuz her tarafı yapmaymış aslında.
<laughs> Olay. Ben ama belli ediyor ya kendini biraz.
Hande Erçel zaten bahsetmeye gerek yok.
Hande Erçel. Güzel kadın.
Sana peki Hande Erçel hakkında bir yorum yapayım. Bence estetikten önce daha güzeldi. Şimdi bunu söyleyince belki hatırlamayacaksın ama estetikten önce bence Hande Erçel daha güzeldi. Bu estetiksiz, tam estetikli hal değil. Şimdi suratı iyicene böyle çekti.
Ama bana biraz da şey geliyor. Çok fazla zayıflamış gibi geliyor.
Evet, zayıfladı, elmacıkları içeri çektirdi.
Yani
Bence daha güzeldi öncesinde.
bu kız çok tatlı bir kız. Yani böyle tarz tatlı güzelliği var.
Evet.
Brazil.
Güzel kız, güzel. Bu çok ünlü belli. Güzel kız abi.
Yok değil. Yani kötü de değil. Güzel kız ama
Tam görseydik suratı yani.
evet bunu şu an istemiyoruz.
Güzel kadın zaten ama yani.
Güzel kadın ama hani yine böyle ooo ne kadar şey diyemedim.
Geçmiş gibi biraz ondan artık.
<laughs> Biraz geçmiş gibi.
Biraz vakit geçmiş.
Fancy Way.
Taksi yazıyor.
Fotoğraf güzel.
Fotoğraf güzel.
Ama lensler yine çok kötü.
Lensler çok kötü.
Aslında lens teknolojisi ilerledi ya.
Canım böyle bir lensler var, anlamazsın yani. Güzel kadın.
Güzel kadınmış.
Burun güzel, göz güzel, ağız güzel.
Birazcık <laughs> tam ya.
Yalnız bu çiçek nedir kardeşim? Allah belanızı ver. Bu nasıl bir çiçek ya?
Harbi görünce böyle bir
Hani başka çiçek mi bulamadınız ama? <laughs>
<laughs> bu kadın wow, kulağına takmış bunu lan.
Oha!
<laughs> Güzel kadın ama.
Adamı bayıltan bir bakış atmış.
Bu arada güzel kadın bu da.
Güzel kız. Kim ya bu İrin? Bu Taylor bir tane modele benziyordu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kızda çok estetik yok ha. Bence.
O olmayabilir. Bu doğal harbiden Allah'ın yarattığı güzel kullardan.
Doğal ve gözleri falan çok güzel. Güzel kızmış. Orijinal. Aa. <laughs> Türk bayrağını gördüğümüz gibi direkt.
<laughs> Tabii abi. Güzel kadın. Yine hatları iyi. Ya Berkecan bana bakmıyor.
<laughs> Biraz öyle bir fotoğraf.
Allah sizi kahret. Utanmadınız mı lan bu karıyı 39'a? Bu kadını 39'a koymak suçtur ya.
<laughs> Karı deyince sonra hemen çok güzel kadın.
Ama abi bu kadın ya. Ya bu kadın var ya, bu kadın
Ana de Armas.
yazıklar olsun ulan. İlk 3 ya.
Güzel.
Ayıp be. Ayıp be kardeşim.
Peki sen tanıyorsun belli. Doğal bir kadın mı bu?
Tanıyor tabii.
Tabii, <laughs> tabii abi ben.
Doğal abi. Biz geçen beraberdik ya.
Bak bir tek burada sadece ışık dolgusu.
Bu da senin dediğin o şey yani, doğal güzel harbiden.
Evet, doğal kız. Farkında mısınız? Genel olarak yorumlarken artık doğal kadın arayışı yani
Evet.
çok fazla copy paste'ler olduğu için, çok fazla estetik yayıldığı için doğal güzellik ne kadar kıymetli olmuş.
Ben hala şeyi de savunuyorum. Burun estetiği tabii ki de insan kendini, ama bence karakteristik burunlar daha şey oluyor yani.
Ben ona bazen üzülüyorum. Bu yine
Bak bu kadının da burnu full, gerçi full düzgündü galiba bunun. Ufak bir kemik vardı.
yok, düzgün bir okkalı bir burun, okkalı bir burun var ama şurada bir kemik var.
Yok, yamukluk değil. Var.
Önemli değil. Bu tabii kimseyi bizi bağlamaz, yine söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama bazen bazı kemikli yapılı, kemikli burunları daha güzel olsun diye çok kötüleştiriyor insanlar.
Evet. Evet abi. Şöyle yapıyorlar bunu.
O doğal güzelliği yok ediyor işte ama o bilemeyiz. Biz dış gözden yorum yapıyoruz.
E tabii kendini nasıl beğeniyor?
Sonuçta kişi kendi aynada kendini beğenmiyorsa ona yapacak bir şey yok ama üzülüyor insan.
Allah sahibine bağışlasın.
Kemikli burun güzeldir abi ya.
Güzeldir bence. Karakteristik. Güzel kız. Yuki. Tatlı.
Okey.
Ulan bu Timothy değil mi amına koyayım?
Bak bu tam Timothy çenesi var diyecektim.
<laughs>
Kızım bak gözü kaşı burnu çok güzel. Çene de güzel kız yani. Hani okey.
Yani.
Berta Kastane. Ülkesini sansürlemişler ha, yanlış.
Portekiz amına koyayım ülkesi niye sansürlemişler ki? Ya ben beğenmedim.
Okey. Mesela çok güzel kadın.
Güzel kadın. Her şeyle güzel kadın.
Evet.
Pokemon trainer'ıymış. Ne bu, influencer mı bu?
Pokemon Trainer.
Öyle yazıyor abi. Pokemon trainer'ı yazıyor.
Kadın çok güzel.
İlk defa girmiş.
Daniel 15 yaşında abi bu arada. Daniel hangisiydi? Bu kız 15 yaşında mı? O zaman daha yorumlayamam.
Çocuk. Evet.
Oturmamış daha yüzü. 3-5 sene yorumlarız. Yok.
Yok abi.
Tam reklam kadını.
Evet, tam reklam. Bak bu da o ırkın standartı aslında. Hani aslında çok güzel bir kadın.
Tabii orada bundan çok var.
<laughs> Burada çok var ya.
Orada çok var. Tatlı.
Okey. Yok.
Abi, çok şey.
Evet. Şimdi bak hemen şeylerine odaklan. Hatlarına.
Ya hatları ama abi bak.
Mesela ağzı, mesela bak çene, ağız, diş güzel duruyor.
Ağız yapma.
Bak kapat öyle. Burun belli yapılı ama güzel duruyor.
Gözler de güzel.
Gözler ama şu, bütün bir de abi şöyle bir şey var. Beni düzeltin yanlış söylüyorsam. Kadınlarda bilhassa göz makyajı ve kirpik dokunuşu inanılmaz farklı boyuta götürüyor.
Tabii.
Onu bir çıkardığın zaman gerçek göz şekliyle bambaşka bir evreye dönüştürüyor. Göz makyajı bence çok önemli kadınlarda, yani kullanılmalı veya hani hoş duran bir detay.
Evet.
Ağız burun için yapacak bir şey yok. Bir de rujlarda böyle pastel, doğal ten rengi dokunuşlardaki rujlar güzel duruyor. Ne güzel yorumluyorum. Oğlum ben yani <laughs> bak çok güzel kadın.
Abi sen bu işi çözmüşsün. Ne?
Halime. Çok güzel kız.
Güzel kız.
Güzel kız.
Güzel kız.
Bak Liv Taylor'ın Koreli versiyonu.
Bal gibi olmuş.
<laughs> Güzel kız. Makyaj uzmanıyım ya.
Abi sen. Yak.
Güzel lan. Ama bak karakter bak.
Bak göz kötü, çene kötü.
Kanka. Gözü nasıl kötü ya?
Çene bildiğin şey çenesi var abi.
Yok ya, güzel kız ya.
Hani chat çenesi var ya.
Bu hali dışındaki bir görüntüsünü görmek lazım belki ama bence hoş kız yani, güzel kız.
Evet olabilir.
Yok.
Şimdi mesela Sydney Sweeney'e bir de böyle bak.
Yok hiç fark. Ben direkt yüzüne baktım.
Dümdüz Amerikan.
Dümdüz Amerikan'dan da bence bir tık geride.
Oha.
Evet abi.
Baya yani Amerika lise pompon.
Ya o zaten ama hani mesela birkaç kez daha da dedik ya Amerikan.
Yani bu kadını biraz ünlü yapan şey suratından aşağısında, boyun aşağısı.
Onu bilemem abi yani. Ben şu an yüz güzelliğine bakıyorum. Yüzü bence güzel değil bir kadın. Göz hatları, göz çekiciliği güzel değil. Kaşları çok dik. Ağzı biraz dudak arkada, burun düzgün. Çene falan okey ama diğer başta baktığımız Amerikan girl'ler dediklerimize göre bir tık aşağıda.
Biraz çekiç köpek balığı.
Bilemiyorum, belki başka bir fotoğrafını görsem diyeceğim ki güzel kadın. Normal.
Giyotin.
Giyotin mi? <laughs> Giyotin. Benim <laughs> lisede giyiyordum bunu.
Kundura giymiş.
<laughs> Ama güzele benziyor kadın.
Evet.
Güzel bir Asyalı. Gözleri güzel. Ay.
Tatlış.
Güzel.
Hoş, hoş, güzel bir kız.
Şeye benziyor. Bir tane cinsiyet değiştiren kadın Ellen Page mi? Ellen Page mi?
Bilmiyorum.
Ona benziyor.
Ivana Alavi. Bu da güzel kız. Ama bir sağlam bir burun estetiği var gibi.
Güzel kadın.
Ama bütün olarak bakarsak güzel kadın.
Niye?
Yok.
Yok abi.
<laughs> Hayır, illa şimdi <laughs> Nadia <laughs> Ferreira. Güzel kadın.
Güzel kadın. Hamile bir de burada galiba.
Öyle mi? Allah bağışlasın.
Biliyorsun hamileyken hormonlar şiştiği için normalde biraz daha
Ama bir de hamile güzelliği denilen de bir şey vardır.
tabii. Saf.
Hamile olan kadınlarda bir duruluk gelir, böyle güzel olur. Ama güzel kadınmış. Dudak dolgu. Ya arkadaşlar o detaylara takılmayın şimdi.
Baba yok.
Yok.
O detaylara takılırsak oğlum onun içinden çıkış yok.
Ama o ne? Estetik uzmanı mıyız? İşte bak bu yine dediğim nokta. Kadın güzel bir kadın.
Evet.
Ama yine az önce dediğimiz doğallıkla estetik arasındaki benzerlik, yani artık estetikle genelde buna dönüşüyor ya çoğu.
Evet.
Hepsi bana aynı geliyor diyemem tabii ama benzer dokunuşlar oluşuyor işte. Burnunun çok küçük top oluşu, dudakların şişik oluşu ve aynı tip makyaj. Yoksa baktığında kötü mü? Değil abi, güzel kadın.
Belli.
Bak doğal bir güzel.
Güzel.
Güzel kadın.
2010 2 sene arda arda koymuş zaten.
Oo koymuş.
Güzel kız.
Güzel.
Lisa. Aa bir dakika, Lisa mı? Çok güzel. Güzeldi abi. Bakayım yani.
Niye, kim ki?
Güzel. Bayağı meşhur bir şarkıcı.
Çok güzelmiş.
<laughs>
<laughs> Çok güzel kız.
Güzel kadın.
Şimdi ama bir öncekinden sonra bu gelince de bir şey oluyorsun.
Ha Rose mu?
Rose çok iyi.
Acayip kadın. Dünyanın en iyisi.
<laughs> Hank's bestest human.
Hayatımda daha böyle bir şey görmedim.
Tatlı güzel kız.
Güzel kız, tatlı.
Legend legend. To you.
Biraz az ıslatsaydınız da görseydik kadın.
Güzel gibi duruyor ama.
Güzel, güzel kadın.
Yok.
Görmüyoruz ki abi, hiçbir şey anlamıyoruz.
Belli olmuyor. Her şey kapalı.
Korku filmi gibi.
Sevgililer bayramı kutlu olsun reis. Eyvallah kardeşim. Vito Corleone en yakışıklı bu adam. Abi Defne adında sevdiğim var. Sence bugün adım atmalı mıyım? Ne bileyim Egemen. Yok.
Bu satranç oynayan bir Twitch yayıncısı. Ha, ikizi var bir de. Cimen. Süleyman.
Makyaj çok değiştirmiştir ya. Çok.
Çok bu tabii.
Bak bu tam badana makyajı işte.
Ama <laughs> abi şey.
Hani <laughs> var bir şey söyleyeceğim.
Ama ona da girersen çıkış yok ki.
<laughs> Tamam da abi. Var birkaç tane çıktı. Bu ne biliyor musun? Bazen çıkıyor Instagram'da karşıma makyajlar. Baba 4 kat badana atıyorlar. Ciddiyim. Birbirinden farklı 4 tonu tamamen sürüp üzerine tamamen diğeriyle kapatıp sonra ton vuruyor.
Bir de alçıpan vurup arkaya.
Ulan benim evde yapmadılar o işlemi şu an. Şeyler var duvarda, hatalar var.
İki kat beyaz vurduk çıktık ha.
Vallahi diyorum onu işte çıkartmak da çok zor olmuyor mu ya?
Bunu işte
Yani makyaj temizleyici solüsyonu yüzüne sürdüğü gibi cildine erişiyor mu yoksa böyle...
bu kafayı asite soksa yine bir şey olmaz büyük ihtimal.
<laughs> Bu tam işte düğün makyajı dediğimiz makyaj tipi işte.
Evet evet.
Çok yoğun makyaj. Oha abi abarttın.
Yani.
Aa, yok ya.
6. olmuş ha.
Ya bu arada çok güzel kadın aslında.
Buna demiyorum, öncekine diyorum.
Bak bu da doğal bir kadın.
Güzel.
Ama işte o bizim az önce geçtiğimiz böyle aşırı güzel, aşırı şeylerden değil. Ya böyle nasıl bir kelimesi olur onun? Kadınsı mı denir? Ya kadınsı da denmez ya.
Albenisi olan.
Evet yani hani çekici.
Ya arkadaşlar biz oraları açtık. İlk 5'e girer mi diyorum. Biz onları geçtik oğlum.
Şu an ilk 5'teyiz oğlum, dur oğlum lan.
Bunların hiçbiri ana de arması geçmez zaten.
Şuraya bakın abi, şurası önemli. Yani yok dediğinde şuradaki 5'e göre yok. Çünkü 60.
Evet tabii.
olan bu hanımefendiden daha güzel hanımefendiler vardı.
Evet. Bak kadın.
Bu da aynı işte.
Bak kadın ama bu çok artık. Gözeneklerinin çıktığı fotoyu koymuşlar.
Önemli değil.
Yaşı gelmiş. Gal Gadot acayip seksi bir kadın.
Seksi bir kadın evet. Çekici ve seksi bir kadın ama hat olarak baktığın zaman daha güzel hatlı kadınları geçtik.
Evet. Tabii canım o ayrı. Yani Gal Gadot'tan biraz da geçti baba.
Güzel kızmış. 3 mü? 3 olmaz ama
Aa güzel kadın. Bir değişik bir havası var. Bak alt dudağın bu Dua Lipa ile patlayan bu alt dudak büyüklüğü muhabbeti vardır ya.
yine bir duruluk var ama güzel kız evet. Hoş kızmış.
Güzel kız.
2 olur mu bilemem ama hoş kız, güzel kız.
Ya bak farklı farklı görseller. Bu da güzel bir kadın.
Güzel kadın ama bir olmaz bence de.
Bir olmaz ama. Ama bak güzel kadın ya.
Aa, güzel kadın da abi bir olmaz ya.
Bilmiyorum. Bak bu işte benim dediğim şeye döndü. Last Samurai'deki <laughs> mevzuya döndü.
Tom Cruise. Bak kemikli
Bir de yandan Monica Bellucci ifadesi var kadının.
ama bak mesela o mavi lens taktı ya, bambaşka bir kadın o fotoğrafta.
Bak baba bir şey söyleyeyim mi? Bu kadın şu kemikli burun yerine okka yapılı burun olsa yemin ediyorum bu çekiciliği olmaz.
Olmaz abi.
Mümkün değil, olmaz.
Karakter inanılmaz karakteristik.
Ama bir değil yani.
Değil.
Ama güzel kadın.
Nancy Jewel McDonald.
The Most Beautiful Face of 2023.
1023.
Megan Fox nerede? Bak hep ezbere gidiyorsunuz.
Tabii tabii.
Adriana Lima.
Scarlett yok.
Ha, Scarlett yok.
Elizabeth Olsen yok.
Nerede şimdi? Bunlar hep ezbere Barbaralar falan. Olmaz baba.
Artık geçti arkadaşlar.
Abi Ela'ya çok güzel olduğunu söyleyebilir misin? Ela çok güzelsin. Bu sanki şey gibi muhabbet dönmüş gibi.
Bak hocam bu kim ya? Hocam acil. Bak aynı kişi. Ha, aynı mesajı atmışlar. Yani. Dua Lipa da yok. Ben Dua Lipa'yı çok beğeniyorum. Dua Lipa'yı beğeniyor musun?
Yani.
Ama sen ona o gözle bakman lazım.
<laughs> Gözle bakacağım oğlum.
O dans ettiği bir videoya bakman lazım. Gülnazar diyorum sana ya.
Dur bakayım. Ya bu karakteristik bir suratı var.
Var var var.
Var güzel kadın harbi.
Duru bir de efendi efendi bir duruşu var.
Vallahi hepsi güzel. Böyle mesela erkeklerde ne alaka dedim ama ay kulaklığımı çıkarmaya çalışıyorum. Efendim. Eyvallah alıyorum şimdi. Sağ olasın. Kulaklığımı çıkardım. Onu anlatıyordum. Erkeklerde çok şaşırdığım dengesizlikler vardı ama kadınlar yine daha düzgün bir liste.
Evet.
Böyle ilk yüze girmez dediğim 8-9 kişi falan oldu ama erkeklerde daha çok.
Var ama bizim erkek olmamızla da alakalı olabilir.
Tabii ki de. Şimdi belki de kadınlar, chat'teki kadınlar bu listeyi izlediği zaman oğlum
Ya bana nasıl güzel diyorsunuz? Burnu falan bilmem ne diyordur.
evet ya
Oğlum, bu kim lan böyle?
bu nedir ya?
Bu nasıl bir yakışıklılık?
Ya bu listede nasıl biz olmayız oğlum?
Biz abi bizi nasıl? Hadi beni geç.
Oğlum diğer listelerde bir oy moy verin lan. Girelim bir namımız yürüsün lan.
Yazıklar olsun.
Başka erkekleri yorumlatıyorsunuz bize.
Alttaki şort detayı işte doğallık oğlum. Oradan mı geçiyorsun abi?
Ben şu an geliyorum. Baba sen hiç gezer Birkenstock gördün mü?
Tarz budur.
Anlatamaz.
Sonra yok elraenn Holmes oturmuş milleti güzel mi çirkin mi sanki çok yakışıklılar diyorlar.
Şey, şişman sabah akşam bilgisayar oynayan erkek tayfa. Arkadaşlar linç yememek için biraz şey yaptık. Kayırdık. Fark ettiniz değil mi? Onu bir yakaladınız yani. Çünkü gerek yok. Artık küfür yemenin de bir haddi hesabı olur. Bakayım. Ya şu kadını şuraya koyarken hiçbiriniz utanma. Ulan kadın Amerika'dan almış, Küba'dan, Küba mı bayrağı mı? İspanya, her memleketin en iyi kısımlarını almış. 39. yapmışlar kadını ya. Yazıklar olsun be kardeşim.
Bu kadın harbi güzel ama.
Harbi güzel yani.
Oy.
İnsan utanır ya.
Vallahi bu arada bir şey söyleyeceğim. Saat 23.23. Bence dağlak. Yoksa ben büyük fırça yiyeceğim. <laughs> Şu 14 Şubat'ı
Evet.
yani <laughs> sizinle birlikte harika zaman geçirirken değil mi yani?
O 12 olmadan saat bitirelim. Tabii abi.
Holmes'le bizim şimdi bir sofra kurmamız lazım.
Tabii bizim artık.
Sen de git evine siktir git. Allah benim de. <laughs>
Ulan yazıklar olsun be.
Yok ya. Şaka bir yana. Valla oyunlar ne? Makara kukara olduk. Eğlendik ya. Ben keyif aldım.
Ya zaten bizim derdimiz güzel giyinmekti arkadaşlar. Biz hayatımızı böyle şey geçirdik. O kulaklık.
Evet. Ya biz
Biz maksat gömlek giydiğimiz bir gün olsun.
<laughs> aynen öyle abi.
<laughs>
Donatlet geziyoruz sürekli. Bari bu fırsat oluyor yılda bir.
Fırsat oluyor yılda bir.
Bir de biraz linçleniyoruz böyle. Güzel oluyor. Bir tazeliyor insanı.
Tabii tabii. Siz kimsiniz falan kendinizden.
Ha yarrağımlar oturmuşsunuz falan. Güzel hissettiriyor. Ekrana sığdır oğlum şöyle bir.